Sen kimsin? Asıl sen kimsin? Seni döveceğim. Ben evet döverim. Hadi gel lan. Ben hayır lütfen. Of. Of. Ben yapma lütfen. Apple. Oğlum sus. Apple deme bana. Sus. Apple. Çok acıyor, yapma. Benimki de acıyor. Git lan. Hayır yapma şunu Apple. Apple lütfen. Apple. Apple dedim sana. Of. Of. Oh yapma şunu ya. Ah. Vurma. Kim vuruyor bana? Benim hayalet vuruyor. Evet. Hayır. Of. Vurma. Lütfen lütfen. <laughs> Ölüyorum. Oh. Elmayı öldürdü. Sen de bakalım. Oğlum sana ne dedim lan? Oğlum. Of. Benim hayalet vuruyor sana. Of. Öldü. Arkadaşlarımız öldürdü Melon. Evet. Oğlum sana ne dedim lan? Tut. Hadi gel onu vuralım. Evet. Evet. Gel lan buraya Melon. Melon sana ne dedim bok? Tuzak geldi. İşte bu tuzak. <laughs> Lütfen yapmayın şunu. Ya lütfen bunu yapmayın. Hadi gel biz dövelim. Evet. Korun ona vur. Tamam vuruyorum. Melon sana ne dedim lan? Melon'a vur. Korun. Lütfen yapma korun. Of. Sana ne dedim? Duydun mu beni? Duydun mu? Duydun mu? Sıçtımın melonu. Bir dakika ben burada duracağım. Hadi vurmaya başla. Of. Al lan. Al lan sana. Melon. Hayır korun bunu yapma lütfen. Lütfen. Sus. Sus. Bu işe yaramadı galiba doğru da. Ne olsun bir şey olmaz. Oğlum sana ne dedim lan? Oğlum sana ne dedim? Sana ne dedim? Al lan. Ah. Melon. Sıçtımın melonu. Ya lütfen şunu yapmayın ya. Of.
Oğlum sana ne dedim? Duydun mu beni? <laughs> Ya karım bunu yapma lütfen. Lütfen. Ay. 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 Bunlar beni dövdü. Hadi kaçalım. Hadi. Ve vurmaya geldim bugün. Oğlum gel lan. Oo. Oh. Ay. Yanıma iğne de getirdim, bazen beni atabilir yere. Oo. Of. Ay. Ay. Al lan şunu. Al. Oh. Oğlum. Bazen kendimi kan etebilirim. O yüzden ben kendimi şey yapıyorum geri. Oğlum şimdi öldüm. Of. Of. Aa, sıkıldım. Ay, sıkıştım, sıkıştım, sıkıştım. Ay yardım edin, sıkıştım. Git lan yine. Oha, yine uçtu. Neyse. Oğlum onu döveceğim. Bir dakika. Oha! Oğlum ne oluyor lan bana? Ne oluyor? Şşş. Of. Oğlum şimdi ne dedim lan? Oğlum. Of. Oğlum neredeyim ha? Kafamı soktum. Of. Of. Gene vurdum kendimi. Ne yapmayın ya şunu. Ah. Oğlum gel lan buraya. Gel. <clears throat> Of. Aa. Üf. Of of of. Of. Geri yapayım şunu. Tamam oğlum gel lan şimdi. <clears throat> Aa, of, kafamı vurdum. Of, ay. Kim gitti? Of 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 of. Of. Tepişen çocuk gel lan buraya. Of. Oh. Oh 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 oh. Of. Çok iyi oldu. Ay. Of of of. Kafama geçirdim sanıyorlar. Of. Of. Götüm. Of. Of. Popom. Of. Of. Of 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 of. Of, çok acıyor. Neyse. <coughs> Gözüme sapladım ya. Neyse. Oğlum gel lan buraya. Gel lan. Gelsene, gelsene. Bir dakika, şunu bir kere. Oğlum gel. Of. Üf. Üf. Of, çok iyi vurdu. Aa, aa, ah, ah, ah. Neyse, bu kadar vurmak galiba yeter. Şeye geçeyim artık. Bir kere şey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Hadi. Of, oh, tamam. Kaldırabiliyorum. Of, oh yeah. Of, ah. Oğlum biraz sızlamaya başladım galiba. Oğlum bana ne oluyor lan? Oğlum güçlendim galiba.
Geldi Esko'ya geldi. Karı koca ikisi benimle konuşmamışım.
Of, çok oy. Ne oluyor lan? Hızlandım oğlum, hızlandım. Ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor?
Apalım. Yar sabah şeyin de adı sıcak.
Oh, çok güçlendim galiba.
Ben arabayın yanındadım. Arabanın dışarısındadım.
Tamam, bu kadar yeter.
İndiler kendi arabalarından geçtiler içeri yani.
Ama bir dakika, gidip bakayım aynadan.
Ben Yılmaz baktı güldü beni ya.
Bakayım aynadan kendime. Oo, kasım var artık. Let's go. Of. Oha, ayrı.
Ozan sus Ozan.
Oha! Aynayı kırdım. Bir dakika. Aynayı kırdım lan. Şimdi onlar bitti lan. Onları öldüreceğim. Bak bakayım kaslarıma. Şuna da bak. Bacaklarım da kas oldu. Şimdi bittin lan sen.
Ben yarın soracağım ona, yarın soracağım ona.
Gelin lan.
Sevdiğe soracağım yarın bakalım.
Gelin lan.
Nereden? Biz yalnız Yılmaz'la ikimizdik.
Oğlum sizi öldürürüm bir kere de.
Yılmaz Tayyip benim yanımdan geçti Fatma Hanım. Benim sekten görüyorum karı.
Hayır lütfen bunları yapma. Melon yapma. Oğlum siz bana yaptınız, ben de size yapacağım.
Kendileri bilir. Benim işim bitti ya.
Siz bana yaptınız, ben de size yapacağım oğlum.
Zaten ben dedim sana. Şimdi dedim bunlar çok uyanık Fatma Hanım bunlar.
Ağırlık. Ağırlık.
Bunlar karı koca ikisi de yeminden geliyorlar, yalandan geliyorlar.
Oğlum size ne dedim lan? Ne dedim?
O oyunları bilirler ama.
Oğlum.
Yok.
Oh Melon lütfen.
Etmesin.
Aa bir dakika, benim bir gücüm vardı. Oğlum yapma. Ay. Ha ha. Kurunun kafası koptu. Melon yapma.
Ya Fatma Hanım beni buradan şeye sokuyorsun.
Yapma.
Gırda arabayı yandadım.
Ay.
Beri yanında ben bir tarafıma park etti arabayı.
Vay. Of.
Yılmaz Bey yani baktı gülümsedi.
Ha ha ha. Artık bittiniz.